Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte 11 Nisan 2021 altın fiyatlarına bu videoda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız altın fiyatlarından anında haberdar olmak için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Tüm altın fiyatlarını sizlere aktaralım. Gram altının alış fiyatı 457 lira, satış fiyatı yine 457 lira. Çeyrek altın alış fiyatı 735 lira, satış fiyatı 750 lira. Yarım altın alış fiyatı 1470 lira, satış fiyatı 1500 lira. Tam altın alış fiyatı 2940 lira, satış fiyatı 2970 lira. Cumhuriyet altını alış fiyatı 3024 lira, satış fiyatı 3055 lira. Ons altın alış fiyatı 1743 dolar, satış fiyatı 1744 dolar. Atı altın alış fiyatı 3024 lira, satış fiyatı 3055 lira. 14 ayar altın alış fiyatı 266 lira, satış fiyatı 269 lira. 18 ayar altın alış fiyatı 342 lira, satış fiyatı 346 lira. 22 ayar bilezik alış fiyatı 419 lira, satış fiyatı 423 lira. Gram altın alış fiyatı 7350 lira, satış fiyatı 7427 lira. Gümüş alış fiyatı 6 lira 61 kuruş, satış fiyatı 6 lira 63 kuruş. Beşli altın alış fiyatı 14.701 lira, satış fiyatı 15.134 lira. 2,5 altın alış fiyatı 7350 lira, satış fiyatı 7427 lira. Hamit altın alış fiyatı 3017 lira, satış fiyatı 3048 lira. Ons altın euro cinsinden alış fiyatı 1465 euro, satış fiyatı 1465 euro. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza hala abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.